1995'ten beri Oscar Partisi'nin menüsünü hazırlayan ünlü şef Wolfgang Puck, 27 Mart gecesi Los Angeles'ta yapılacak partinin menüsünde Kültür ve Turizm Bakanlığı Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın girişimleriyle Karadeniz pidesi ve kaymaklı kayısı tatlısına yer verecek.
I gonna give if Steven Spielberg comes, I gonna give him the pide, and
Los Angeles'tan hepinize merhaba, ben Barbaros Tapan. Oscar ödül törenlerinin heyecanı başladı ve biz neredeyiz? Oscar'ların ünlü şefi, dünyaca ünlü aşçı Şef Wolfgang Puck'ın mutfağındayız. Bakalım bu sene Şef Wolfgang Puck dünya starları için neler hazırlamış? Az sonra gelin isterseniz kendisinden birlikte dinleyelim.
we're gonna make some Turkish dishes for the Oscars too. So we have the pide here.
Oscar'larda Türk yemekleri de olacak. Burada pidemiz var.
Yeah, pide.
Bir de kaymaklı kayısı tatlısı yaptık. Kayısıların içine kaymak koyduk ve Antep fıstığına buladık. Kışın kullandıkları gibi kuru kayısıyla yaptık. Bir gece yumuşattık. Daha sonra kaymak doldurup Antep fıstığıyla kapladık. Muazzam bir tatlı. Çok seviyorum çünkü hem ekşi hem de tatlı.
Puck, dünyaca ünlü Hollywood yönetmeni Steven Spielberg'e pide ikram edeceğini söyledi.
I gonna give if
Eğer Steven Spielberg gelirse ona pide ikram edeceğim. Mutlaka denemelisin diyeceğim. Çünkü pizzalarımıza bayılır.
tell him to try our too.
Bakalım sevecek mi?
So we'll see what he gonna say about that.